Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle Suriye'den sıcak bir gelişmeyle başlayalım. Kimliği belirsiz insansız hava araçlarının Suriye'nin Ürdün ve Irak sınırında bulunan Badiya'da 55 kilometrelik bir alanda ABD öncülüğündeki uluslararası koalisyonun kontrolü altındaki El Tenf askeri üssünü hedef aldığı ifade ediliyor. Buranın aslında ABD üssü olduğunu da söyleyebiliriz. ABD'nin Suriye-Ürdün sınırında güvenli üssü olarak bilinen Tanf saldırıya uğrarken öncelikle bunun dediğimiz gibi drone saldırısı olduğu söylendi. Daha sonrasında ABD Merkez Kuvvetler Komutanlığı CENTCOM tarafından açıklama yapılarak bunun roketli saldırı olduğu teyit ediliyor. Suriye'nin Irak ve Ürdün sınırına yakın M2 Bağdat-Şam karayolu üzerinde bulunan üssün 2016 yılında ABD tarafından işgal edildiğini de söyleyebiliriz. Bu şekilde haber servis ediliyor. Herhangi bir kayıp var mı yok mu şu anda resmi bir duyuru bununla ilgili yapılmadı. Diğer haberlerimize bakalım. Amerika Birleşik Devletleri'nin geliştirdiği insansız deniz aracını görmektesiniz. İlk kez Basra Körfezi'nde kullanıldığı duyuruldu. T-12 olarak adlandırılan insansız botların özellikle İran'a karşı Basra Körfezi'nde kullanılması bekleniyor. Yine Suriye Milli Ordusu Birleşik Komutanlığı Azim Emniyet Müdürlüğü ile beraber Rakka'nın kuzey kırsalındaki Tel Abyad bölgesinde aralarında sözde liderlerin de bulunduğu 4 kişiden oluşan DAEŞ'e bağlı terör hücresini tutuklayarak onları yargıya teslim etti ifadesi kullanılmış. Birazdan Suriye'deki diğer gelişmelere bakacağız ama öncelikle Libyalı gazeteci Ahmet Şiveli'nin değerlendirmesine bakalım. DAEŞ'i bir barış konferansına davet edip bayraklarını yükselttiğini hayal edin. Birleşik Arap Emirlikleri'ni davet etmek ve Trablus'ta bayrağını yükseltmek tam olarak böyle bir şey şeklinde kendisi Birleşik Arap Emirlikleri'nin bugün gerçekleşecek Libya konferansına çağrılmasına tepki gösteriyor. Yine dün İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla İran İçişleri Bakanı Ahmet Vahidi'nin görüşmesinden bahsetmiştik. Mutabakat zaptı an itibariyle imzalanmış durumda. İki ülke arasında güvenlik işbirliğinin arttırılmasının hedeflendiği belirtiliyor. Mutabakat sınır bölgeleri başta olmak üzere iki ülkeyi ilgilendiren her türlü terör ve yasa dışı eylemin önlenmesi ve bu doğrultuda yürütülen her türlü kolluk faaliyetinin karşılıklı olarak geliştirilmesini öngörüyor ifadesi kullanılmış ki oysaki zaten bunları destekleyen İran, yani İran bunları bizim üzerimize zaten yollayan ülke. Bununla ilgili resmi belgeyi de görmektesiniz.
Japonya'da gerginlik devam ediyor. 10 adet Çin ve Rus savaş gemisinin Japon adalarına doğru açıldığı ifade ediyor. Bu kapsamdaki haberi görmektesiniz. Dün paylaşılan videoda makine kimya endüstrisi üretimi Yavuz obüsünün yeni halini görmektesiniz. Özellik olarak yüksek hareket yeteneği, 40 km menzil, dakikada 4 ila 6 atış kapasitesi, 6x6 araç üzerine 12.7 mm silah sistemi entegre edilebilir. Yüksek hedef tahribat özellikli 155 mm 52 kalibreli obüsten bahsediyoruz. Diğer haberimiz Dışişleri Bakan Yardımcımız Büyükelçi Sedat Önal, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Siyasi ve Barışı İnşa İşleri Yardımcısı Di Carlo ile ve Libya Özel Temsilcisi Jan Kubis'le görüştü. Görüşme Libya'da yapıldı. Dışişleri Bakan Yardımcısı Sedat Önal daha sonrasında Libya İstikrar Konferansı için ziyaret ettiği Trablus'ta Libya Başkanlık Konseyi Başkanı Menfi, Başkanlık Konseyi üyeleri Abdullah El-Lafi ve Musa Koni ile görüşme gerçekleştirdi. Daha sonrasında burada Libyalı yetkili tarafından da açıklama yapıldı. El-Lafi tarafından yapılan açıklamada Türkiye ile ortaklığımızı geliştirme arzusuna devam edeceğiz açıklamasında bulundu. Bizzat resmi açıklamayı okuduk. Bunun dışındaki haberlerde Libya Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Necba Vehiba tarafından yapılan duyuruda Libya Ordusu Yüksek Komutanı, aynı zamanda Savunma Bakanı ve 5+5 komitesiyle beraber paralı askerlerin ve tüm yabancı güçlerin Libya'dan çıkış planı tartışılıyor. Dün çarşamba günü Yüksek Komutanlığın karargahında bu şekilde toplantının yapıldığı da ifade edilmiş. Irak Türkmen Cephesi Yürütme Kurulu Başkanı Aydın Maruf, Türkiye Cumhuriyeti Musul Başkonsolosu Mehmet Küçükaksakallı'yı ziyaret ediyor. İsrail basınındaki habere göre Rusya Suriyeli milisleri bölgeden dağıtırken Golan'ı İran açıyor ifadesi kullanılmış. Golan Tepelerinin büyük bir kısmının İsrail işgali altında olduğunu da hatırlatalım. Yine bazı medya kaynakları doğruluyor. Libya Dışişleri Bakanlığı, Libya'nın İstikrar Konferansı için medya kuruluşları için herhangi bir akreditasyon vermiyor. Bu şekilde haber servis edilmiş. Yine bugün önemli bir görüşme gerçekleşecek. NATO Savunma Bakanları toplantısı Brüksel'de başlıyor. 2 gün sürecek. Bu kapsamda Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Brüksel'e gittiğini gösteren fotoğraflar da servis ediliyor. Ülkemiz Türkiye'de askeri ve siyasi casuslukla Çeçenlere suikast hazırlığında olan 4 Rus, 1 Ukrayna, 1 Özbek vatandaşının tutuklandığı duyuruldu. Yabancılara ait biri susturuculu, biri lazer işaretleyici olmak üzere 3 tabanca ve fişek ele geçirildi.
Diğer haberimiz Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Muhammed Bin Zayed ve Esad telefonda görüştü. İkisi birbirini bulmuş diyoruz. Bu haberler bu şekildeydi. Bunun dışında yine İran, Irak, PKK'da aynı şeyleri yapmaya devam ediyor. Ondan bahsedelim. Ülkemizin muhtemel operasyonu öncesi PKK'nın Irak'ta işgal ettiği sınır ilçesi Sincar'dan Suriye'ye silah ve cephane sevk ettiği ifade ediliyor. Burada Peşmerge'nin ve de Irak ordusunun geçişleri engellemediği de belirtiliyor. Suriye'de artan terör olayları öncesinde sadece PKK değil Haşdi Şabi de hareketlenmiş durumda. Irak ve Suriye'de ittifak haline gelen iki grup arasında burada da işbirliği yapılıyor. 25-30 kişilik gruplar halinde sınırı geçen İran yanlısı Haşdi Şabilerin an itibariyle 1500'ü aştığı ifade ediliyor. Özellikle Tel Rifat'a gittiklerini söyleyelim. Irak, Bağç arasında Tel Haş'e geçiş noktasını kullanan grupların Suriye'nin Tel Şiir Huveybira ve Şeddadi güzergahından Tel Rıfat bölgesine ulaştıklarını söyleyebiliriz. İran destekli teröristlerin bu noktada ikiye bölünerek Nübbel ve Zehra kasabalarına götürüldüğü yerel kaynaklar tarafından ifade ediliyor. Iraklı güvenlik yetkilileri Sincar'dan Tel Rifat'a giden konvoylarda çok sayıda ağır silah ve füzelerin taşındığını aktarıyor. İşin ilginci Irak bunu aktarıyor. Hani aktarmayabilir de fakat önlem almıyor, bunu söyleyelim. Sincar'dan Suriye'ye destek amaçlı başlatılan sevkiyatın Haşdi Şabi militan yapılanmasının başındaki isim olan Abdülaziz Ebu Fedek'in geçtiğimiz günlerde bölgeye gerçekleştirdiği gizli ziyaretin hemen ardından başladığı duyuruluyor. Ebu Fedek, Sincar'da PKK elebaşları ve Ezidi temsilcileriyle de görüşmüştü. Suriye'de Türk ordusuna savaşmaya giden Şii militanların Anbar'da bulunan karargahtan bölgeye getirildiği de ifade ediliyor ki zaten biz de bunu biliyoruz. Dolayısıyla demin dediğimiz gibi İran'la anlaşma yapmanın zaten hiçbir anlamı yok. Bunları destekleyen İran, bunu da söyleyebiliriz. Evet dostlar, ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyi aktarmış olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.